GEYİK İLE ASMA AĞACI. Bir gün geyik ormanda güle oynaya gezerken, dolaşırken karşısına iki tane avcı çıkmış. Başlamış koşmaya onlardan kurtulmak için. Avcılar düşmüş peşine. O koşmuş, avcılar kovalamış. O koşmuş, avcılar kovalamış. Fakat artık yorulmuş, ileride bir tane asma ağacı görmüş. Hemen oradaki yaprakların arasına saklanmış. Avcılar aramışlar, aramışlar, bulamamışlar. Geri geri dönmeye başlamışlar. Geri gidiyorlarmış. Bir yaprak hışırtılarının sesini duymuşlar. Bizim geyik tutmuş oradaki yaprakların hepsini yemiş. Öyle olunca kalmış ortada. Hemen avcılar koşmuşlar, bunu yakalamışlar. Geyik açgözlü olmanın cezasını çekmiş.